Oh, sonunda şu anda sesim geliyor. Bu videoyu çekmek için iki kere denedim. Birincisinde dış ses konuştu. İkincisinde de ses gitmedi. E yeter ama artık şimdi de ses gelsin yani. Başla. Ben bu videoyu 6 kere ben bu videoyu 10 kere izledim arkadaşlar. Eğer bu videoyu ilk kez görüyorsanız gülebilirsiniz. 6. 4. ya da 6. videoyu izlediğinizden sonra gülmüyorsunuz. <laughs> Çünkü ben 10 kere izledim bunu. Ben yani 6 yaşındayken falan izlemiştim. Acayip komik. Bir de toplu, bir de kanal, bütün kanallarda bir sekme var. Topluluk kısmı diye bir yer var. O topluluk kısmından bazı kişiler mesela video yapacağında hangi saati söylüyor ya da bazıları hangi videoyu yapacağını söylüyor. Ben de bu videoyu söyledim topluluk kısmında. Aa, pardon. Ve şimdi oynatacağız. Bu arada Turkish X-Men ne demek? Türkiye X-Men demek. Yani X-Men'in bir Türkçe çevirmeni yok. Türkiye demek Türkiye demek. Evet, sıradan bir... Yalnız bunu falan vahşi olduğunu düşünüyorsunuz. Evet ama yani bu Türk halkı böyle. <laughs> Dolar 20 olunca Amerikalılarla savaştığımız böyle. Ne oluyor? Bu arada ben bazı yerleri seslendireceğim arkadaşlar. Tamam mı? Anladınız? Tamam. Ne oluyor oğlum?
Циклоп.
Vallahi. Ulan ben deliriyorum ambulans.
Росомаха. Шельма.
Dur olmadı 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 dur. Sen kimsin? Deliyim ben ulan.
Гамбит. Джубили.
Ne olacak ya?
Джин.
Biz Afrika'da o... Şimdi nineyi seslendiriyorum. Biz Afrika'da o kadar açız ki. Biz sinekler biz değil, biz sineklerin kanını içiyorduk. Hatta insanları yemi... Hatta artık o kadar açtık ki toprağı yiyorduk. Ama elmaslar bizim için değerli değil abi. Yemeğimiz falan olmuyor. Bunları satamıyoruz. Dünyada o kadar para yok.
Грей и профессор Икс.
Burada şimdi durun, konuşamıyorum. <coughs> Tamam, ağzımı temizledim. Şimdi diyeceksiniz ki neden o yeri geçtin? Arkadaşlar orada yani uygun olmayan şeyler oluyordu. Silah falan gösteriyordu. Yani uygunsuz şeylerdi. Silah falan gösteriyordular. Yani korkmayın, kötü bir şey değil. Sadece silah gösteriyorlardı. Ben onu sizlere uygun olmayacağını sandım. Ulan sen kimsin? Mario bakın. Para kazanacağını düşündüğünde 10.000 abone mi? Para kazanacağını düşündüğünde ailesi ona kanalını bırakmasını söyleyen. Dur. 100 aboneye ulaşmak için 6 aydır kanalını bilmeyen Toprak kanalına birinci video çukuruna düştüğünde ben. Burası video çukuru arkadaşlar. Boom.
В сериале X-Men.
Bu kadardı. Bir de bunun Rusyası falan var yani. Neyse bay bay.